Ya, bağrım ağrıdı, dayanamadım. 20 selama dayanamayacağım. Acını da gece kılacağım.
Yavaş yavaş dinlene dinlene kıl.
Ya işte.
Biraz evvel ne dedi, anlat bana.
Biz orada misafir oldum ya. Kalk gelin onu diyecektim. Misafir oldum. Anam gece vakti kalkmış namaz kılıyor. Sabah. Dedim ki ana dedim, ciğerim anam, ciğerim anam dedim, sen gece kalktın namazı kıldın, biz kılamadık dedim. Kuzum dedi, yatsı namazının ardına dedi, yedi gülfüyle iki rekat kılacaksın dedi. Elhama koşacaksın dedi. O gece namazına sayar. Allah'ım gece namazına sayar.
İki rekatta bir selam mı vereceğiz?
Bak, şimdi bak. Yatsın kıldın bitti. Euzubillahimineşşeytanirracim. Niyettim Allah rızası için. Elham okun. Kulhü okun.
Kaç kulhü?
Bir kulhü okuyacağım. Kulhü okun. Yedi kulhü okuyacağım. Bak ben de unutma. Yedi. Kafa yok. Kafacık. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elham okudum. Kulhü Allah. Yedi kulhü. Yatacağım. Kalkacağım. Elham okuyacağım. Besmele'ye çıkacağım. Yedi kulhü de hepsine besmele çıkacağım. Yedi kulhü yok.
Kaç rekat?
Yedi kulhü dokuz. İki kere iki rekat oluyor. Selamı vereceğim. Tamam.
İki rekat kılacağım.
İki rekat. Yedi kulhüyle iki rekat kılacaksın. İki kere yatıp kalkacaksın. Yedi kulhüyü iki kere okuyacaksın bak.
Anladım.
Ben sana evde de dedim onu ya. Ha gelin onu diyorum. O yatsı namazının gece namazına kabul diyormuş Allah.
Tamam.
Onu anam öyle etti. Ben şimdi o yedi kulhüyü yatsının ardına diye ama anam diyeli kılarım.
İki rekat mı kılıyorsun?
He.
Tamam.
Ya heyden 13 rekatten fazla yedi kulhüyle iki rekat kılarım. 12 kulhüyle iki rekat kılarım bir selam. 12 kulhüyle iki rekat kılar bir selam. Sen onları kılamazsın. Ben kılarım, siz çok kılamazsınız. Ben kılarım. Siz yedi kulhüyle iki rekat kılın, o gece namazı sayılıyor. Allah'ım öyle dedi. O çok şeylerden duyar ya. Anam öyle dedi. Ben anam diyeli beri ben onu girin. İdris'in avradına da öğrettim. Ana dedi, sen dedi, niye çok kılan namazı dedi. Ben dedim kız yavrum dedim, eben böyle böyle dedi dedim. Yedi kulhüyle kılarım dedim. 12 kulhüyle kılarım, 12 kulhüyle kılarım. Sen bana bakma, sen yalnız yatsın ardına yedi kulhüyle iki rekat kıl dedi. Selamını ver.
Halamın dediği hangisi? Halamın dediği?
Halayın dediği de boğun diyor kız, ben yarın mı dedim. Şimdi yatsıyı kıldık.
İlk elham okuyacaksın. Hepsi elhama koşuluyor. Ebe halan dedi, biz Gülla'yı okuyorduk. O nereden süzdüyse elhammış, Gülhü dedi. Gülhü okuyacaksın ana dedi. Elhama üç gülhüye koşacaksın. Elham okuyacaksın, üç Gülla. Gülla'yı okuyacaksın, üç tane bak. Gülla felkavla.
Kaç rekat?
20 rekat dedi o ya, ben dayanamadım. Beş rekat caz kıldım. Beş caz yattım. Üç gülhü, üç Gülla.
Kul ya. He.
İkiye bir selam, ikiye bir selam.
20. 20'ye tamamlayacağım.
20 selam vereceğim.
Anladım.
Onu ben tesbihimi oraya öyle, öyle geri aklım ermez. Selamı verdik sıra, selamı verdik sıra birini atarım. Selamı verdik sıra birini atarım. Selam verdik sıra böyle, böyle, böyle. Vardım boşlar.
<laughs> Allah'ım kabul etsin.
Siz kılamazsınız onlar. Nereden kılacaksınız? Sizin işiniz gücünüz var.